Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab, meded ya Meşahih Destur Mevlana İnşallah Fazla Sen Şeyh Muhammed Hakkani ve Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle Bismillahirrahmanirrahim. Fe'ida tevekkel fe'ida azamt fetevekkal alallah. Allah Azze ve Celle saying, if you intend for something, depend on Allah and go on. Don't look if it is good. Of course, before you must look if it's good, but you must see. And after when you know it is higher good, don't listen to people, because if you listen to people, you will be looking, can I do this or not? Okay, one step forward, one step behind. After they will be nothing happen for you. Important thing, you go on. Don't look what people they will say. What if you know you are right, you're doing this for sake of Allah, Allah will help you and you will be succeed. If you say looking for people, oh, don't do this, this is once one man he done this and he not succeed. Other one, oh, nobody want this. Other one said, no, special, this for normal people, for other people who have Jama'ah or their leader, it is more important for them to not listen to after they look and decide to do something, no need to more discussion for people. You go on. Because nowadays also there's this terrible thing. Everybody look social media, many name for this, this name, this, that name. The people they said for you like this, other saying for this. If you listen for them, you will not be succeed at all, and nobody will be happy with you, because everybody they has opinion. You must, if you depend on Allah and your knowing your opinion good, don't listen, go ahead, do what Allah give for you, and because Allah Azza wa Jalla not giving for everybody something good inspiration. If you depend on Allah, Allah give you good inspiration, and it will be good for you and for the other also. And this is our days before also, but nowadays more people, they interfere in something they are not responsible to interfere or to do this. Nobody put you, make you to be look after this. These people only for disappoint people and to make every good thing to not happen. This is what their business job. These days, at real leader or real good people, no need to look for this nonsense thing. If you, Turkish they said, if you catch your bird in with your mouth, they will be not happy with you. So don't look for them, only look for what Allah like and do what Allah like, not do what people like. Today make it from English, we begin with English, inshallah now with Turkish. Allah Azze ve Celle Bismillahirrahmanirrahim diyor ki فَاِذَا تَوَكَّلْتَ فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Bir işe karar verdin mi Allah'a tevekkül et. O işe giriş. Allah'ın rızası olduktan sonra o işi iyicene bak, hayır vesileyse ona tereddüt etme.
Tereddüt etmek iyi değil. Tereddüt edersen işin gevşek olur ya hiç olmaz. Onun için insanlar ne diyecek, ne edecek onu iş yapmadan önce iyicene bakarsın. Ondan sonra kendi kararını verdikten sonra arkaya bakma, ileri bak, o işe giriş. Hayır olur. Allah'a tevekkül edip de giriş. Yani kendi kafana göre değil, bu şeyleri yaptın ve de yani ilk başta işi yaptıktan sonra Allah'a tevekkül edeceksin. Hiçbir yaramayan işe girip de oraya buraya bakmadan dalarsan, Allah'a tevekkül edip dersen olabilir ama o vakit onun sonucunu da kabul edersen olur. Olabilir, imtihandır sana şey yap. Ama şey istersen, başarı istersen, şey istersen onun da icabını yapacaksın, hazırlıklarını yapacaksın, sorup soruşturacaksın, hesabını, kitabını yapacaksın. Şimdi çoğu insan hesap kitap yapmadan bir işe dalıyor, Allah'a tevekkül et. Allah Azze ve Celle tabii tevekkül edeceksin ama o da sana akıl vermiş, fikir vermiş. Sen onu yapmasan sen gene Allah'a hakiki tevekkül etmemiş olursun. Kaybedersen, üzülmezsen o vakit hakiki tevekkül etmişsin. Ama kaybedip de Allah'a tevekkül ettim, ben bu işe daldım, yaptım, kazanmadım dersen o vakit sen hata sendedir. Sen şey yapmadın, hazırlığını yapmadın, Allah'a tevekkül etmedin o vakit. Allah'a tevekkül eden her şeyi yapar. Ondan sonra girişir işe. Ondan sonra da kimsenin ne diyor, ne ediyor diye bakmaması lazım. Bu bahusus şeyler olarak insan amir olup da altında çalışan insanlar varsa, ailesi varsa yahut şirketi varsa, hükümette olsa, başkan olsa filan, onlar da bakıp da ondan sonra Allah'a tevekkül edip bu işte hayır vardı, bu hizmet için, Allah için yapıyoruz diye girmesi lazım.
Erbab insanlara soracak. Şimdiki moda erbab insana değil, adam öyle işin kolayını bulmuş. Bu sosyal medyada beş para etmeyen akılsız insanların topluluğu onlardan rey alır. Bu bizi beğendi, bu bizi beğenmedi. Bismillah şair olmuş. İzâ câetke mezemmet min nâkısın fedâlikel kemâl bizâtihi demiş. Bana kötü söz söyleyen alçak, nakıs, haysiyetsiz insansa o benim için bir şereftir. Bana söven şerefsiz, haysiyetsiz, cahil olan insansa o şereftir bize. Odur yani. Onun için kalkıp da bilmem nelerin sözüne dinleyip de sen iş yapacaksan sen hiçbir işe yaramazsın demek. Sen Allah'ın dediğini, Allah'ın emrettiğini bakıp onu yaptıktan sonra kim ne derse desin senin umurun olmasın. Allah Azze ve Celle seninle beraberdir o. Allah iyi insanları korur, muhafaza eder. İstediği kadar isterse bütün dünya karşılarında olsun. O mühim değil. Mühim olan Allah'ın sana verdiği vazifeyi Allah rızası için yapmak. Allah'ın rızasını kazanmaktır. Allah'ın rızasını kazanan her şeyi kazanır. Allah hepimize nasip etsin inşallah. Kimseden utanmayan adam namaz kılar diye ayıplarlar, oruç tutar diye ayıplarlar, iyilik yapar diye ayıplarlar, içki içmediği için ayıplarlar. Bunlar ne güzel, bu çok güzel ayıplardır bunlar. Allah bu ayıplardan çoğaltsın bizi. Bunlar ayıp değil, işte dediğimiz gibi onlar onu ayıplayan insanlarla beraber olmak değil de onlardan uzak olmak şereftir. Allah bize o şerefi daim etsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.